Herkese günaydın değerli dostlar. Haftanın son gününe girerken dış piyasada Fed'in vermiş olduğu hasarla bu hafta muhtemelen yatay negatif seyirde kapanmaya devam edecek. Doların dünya çapında güçlenmeye devam ettiğini izlemeye devam ederken artık yavaş yavaş bildiğiniz gibi merkez bankalarının toplu hücum şeklinde faiz arttırım kararları paranın artık daha da değerlenmesini hızlandırmış durumda. Bu da kısa vadede öncelikli olarak petrol türevlerinde başlayan yavaşlama ve akabinde devam eden demir çelik sektöründeki yavaşlama, e, sonrasında enerji sektörüne de e, geçtikten sonra enflasyonun artık yavaş yavaş önüne geçilebileceği bir döneme girmiş olacağız. Resesyon döneminde e, hisse senetleri olsun, diğer gayrimenkul olsun, her türlü varlık artmaya devam edecek. Bu süre zarfında borsadan da güzel para kazanmaya devam edeceğiz. Şimdi dış piyasadan ayrıştığımız bir haftayı geride bırakırken e, BIST'in bugünü yatay pozitif seyirde kapatmasını bekliyor olacağız. Daha öncesinde size bahsettiğimiz o önemli direnç üç bin yüz elli desteği düzeltiyorum. E, bizi kurtarıcı olmuştu. Geçtiğimiz haftadaki düşüşün trendinin kırılım noktası oldu. Bu noktadan gelen tepkiyle hem şu bölgedeki boşluk dolmuş oldu hem de yeniden yukarı bir ışık gelmiş oldu. Şu an bankalar eşliğinde yavaş bir seyir izlense de son birkaç haftadaki e, hareketlilikte Q N B'nin yeni alıcı olduğunu görmeye başladık. Q N B üzerinden gelen alımların piyasada yeni piyasa yapıcı işlemlerde öncülük edeceğini tahmin ediyoruz. Hisse senetlerine baktığımız zaman da yan tahtalarda önemli hareketlilik söz konusu. Muhtemelen de artık yavaş yavaş o karlı gördüğümüz ve on iki on üç aydır yatan, on beş aydır yatan senetlerde bir toparlanma göreceğiz. Bedelsiz senetlerde yavaş yavaş hareketlilik başlamış durumda. Eksenindeki hareketlerin de hisse senetlerine yansıyacağını da tahmin edersiniz herhalde. Aynı şekilde beklentisi olan düşük sermayeli, yüksek karlı, yüksek öz sermaye karlılığı sahip şirket hisselerini de mutlaka takip etmeye çalışınız. Şu anda gördüğünüz gibi endeks seviyesinde ise kısa vadede, e, görebileceğimiz üç bin dört yüz seviyesi var. Bu bölge bizim için kısa vadede direnç konumunda olacak. Ara bir direnç olacak. Bizim asıl trend yükselişine başlayacağımız nokta şu mavi çizginin olduğu nokta. Yaklaşık orası da şimdilik yakın bir zaman için üç bin altı yüze işaret etmekte. Buraya şimdilik uzağız ama, e, önümüzdeki haftalarda bu bölgenin yeniden test edilmesini bekliyor olacağız. Kısa vadede ise yine aynı şekilde şu an üç bin yüz altmış bölgesi bizim, e, destek bölgemiz olacak. Bu bölgenin altında bir hareketlilik piyasada, e, birkaç haftayı bulacak, belki birkaç ayı bulabilecek bir düşüş trendine sebebiyet verebilecek bir durum gerçekleştiğini işaret edecek bizim için. Bu yüzden bu bölgenin altında, e, ben hisse senetlerimde azaltıma gideceğim. Onun haricinde, e, piyasamızı etkileyebilecek öyle çok önemli bir durum beklentisi zayıf görünüyor.
Gördüğünüz gibi A B D piyasaları otuz bin endeks seviyesine kadar gerilemiş durumda. otuz dört bin bölgesine kadar çıkabilmişti daha öncesinde. Ve diğer taraftan gördüğünüz gibi S P beş yüz V I X korku endeksimizde yirmi sekiz bölgesinden bir kar satışı işaret etmekte. Hani üzerindeki risk baskısını birazcık azaltmış görünüyor. Bu otuzun üzerine çıkarsa A B D piyasaları da üç, otuz binin altına inecektir muhtemelen. Bir, bir haftalık ya da iki haftalık bir kısa bir endekslerde kayıp gözlenebilir bu süre zarfında ama BIST'in yine dış piyasadan ayrı olarak değerlendirmeye devam edeceğiz. Çünkü oldukça iskontolu ve dış dünyadan oldukça soyut bir işleme sebep olan Merkez Bankası'nın kararlarını e, takip ediyor olacağız yine aynı şekilde. Şöyle baktığımız zaman Avrupa tarafında dünkü düşüşten sonra pozitif yatay bir görüntü hakim. Asya Pasifik tarafında düşüşler oldukça yüksekti ama şu dakikalarda birazcık daha vadelilerin toparlandığını görürken e, gelişen piyasaların genelinde diyeyim e, pozitif bir seyirin hakim olduğunu söyleyebiliriz değerli dostlar. E, önümüzdeki hafta tekrar detaylı analizlerimiz olacak. Bugünü böyle kendi halinde bir gün olarak değerlendirebiliriz. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.